Yok. Kapalı telefon. Yok. Ben de Efsun'a ulaşamıyorum. Ulaşamıyorum. Seni anlayamıyorum Pervin gerçekten. Bir insan kızının nereye gittiğini nasıl bilmez? Senin kızın daha ameliyattan yeni çıktı yani. Sen bir annesin. Kızının nerede olduğunu nasıl bilmiyorsun? Sen oğlunun bir anne olarak nerede olduğunu nasıl bilmiyorsan... ...ben de kızımın bir anne olarak nerede olduğunu öyle bilmiyorum işte. Ay Allah aşkına ya şimdi şunların konuşmanın sırası mı? Biz bu çocukları nasıl bulacağız? Ne bileyim ben. Binur arayalım. Binur arayalım. Ara bakayım. Ee, daha da nasılsınız? Binur. Bin Oo, aynı anda. Abi biz de bazen hepsinde böyle aynı anda aynı şeylere tepki veriyoruz. Ne güzel ya. Kanki olmuşsunuz. Kanki işler size. Ne güzel. Ee, oldu o zaman. See you. <laughs> dur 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 dur. dur, dur, dur. dur, dur. Aa, bakın yine aynı anda yaptınız. Ah oh, sizi kankişler ya, olmuş bu iş olmuş. Ne güzel, ne güzel. İlnur, bırak şimdi kankalığı filan. Kızım biz seninle ortak değil miydik ha? Ona ne oldu? Sen ondan bir haber ver bakayım bana. Biz seninle olup biten her şeyden birbirimizi haberdar etmeyecek miydik? Bir zamanlar ortaktık, evet. Evet, öyleydi. Yani sizin de söylediğiniz gibi... dili geçmiş zamanda öyle bir şeyler yaşandı, doğru. Ama Serpil Hanım yani bu ortaklığımız bizim... <laughs> Sevda'yı göndermek üzerineydi. Şimdi Sevda gittiğine göre, yani <laughs> gözümüz aydın. Gözümüz mü aydın? Sen ne diyorsun Binur'a? Şu gözlerimize bir bak bakayım. Bu, bu gözlerde aymış bir yer var mı kızım ha? Bu gözler kaç gündür uyumuyor. Sen bunu biliyor musun? Bu gözlerde fer kalmadı fer. Farkında değil misin sen bunun? Binur. Bak Efsun'un nasıl bir ameliyat geçirdiğini, nasıl zor bir süreçten geçtiğimizi çok iyi biliyorsun. Filiz hala dışarıda. Lütfen Efsun'un nerede olduğunu söyler misin? Kızım merak ediyorum lütfen. Yok yok merak etmeyin ya merak edilecek bir şey yok. Keyfi yerinde, sıkıntı yok. Nerede? Zaten gerçek en saçma yalandan da saçma. Ne diyorsun Binur? Lütfen bize Efsun'un nerede olduğunu söyler misin? Eee Çamlıbel köyündeki... Alaca Dağın güneyinden, güney yamaçlarından sola girince karşınıza büyük bir kaya çıkacak. E, o kaya'yı e, kayanın etrafından dolanın, dolanın evet. E, düz gidin, sonra bir dere göreceksiniz. O derenin de etrafından kıvranıyorsunuz. Biraz daha ilerleyip sola dönüyorsunuz. E, sonra karşınıza büyük bir çam ağacı çıkıyor. Heh. O çam ağacını sırtınıza alıyorsunuz, düz devam ediyorsunuz, sağa dönüyorsunuz. Karşınıza bir şelale çıkıyor, kocaman bir şelale zaten göreceksiniz. O şelale yinilin oralarda bir yerde Efsun. Vallahi doğruyu söylüyorum. Vallahi. See you. Bir... Kahramanım benim ya, kahramanım. Allah Allah çıkardı seni karşıma. Kurtardın beni ya buralardan. Sen nereden kaçtın acaba ya? Ha? Üzdüler mi seni, yordular mı? Ne oldu anlat ne oldu? Neyse Emir abini bulalım. Emir abim bize bakar. Emir'i gördün mü? Buralardaymış. Ah Emir ah. Düşürdüğün şu hallere bak. Atlarla eşeklerle konuşuyoruz artık. Burada kurt vardır. Ayı vardır valla. Yok yok. Yok şaka yaptım. Kurt falan yoktur ya. Şaka yaptım merak etme sen. Burada büyükçe bir ağaç varmış gördün mü? Sen de haklısın burada her yer ağaç. Uf. Uf, nerede bu ağaç ya? Aha, ah bak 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 bak, karavan var orada. Belki de Emir abinin karavanındır. Öyle bir çınar ağacı falan da yok ama. Neyse, şansımızı deneyelim yürü. Hadi. Uhu. Kimse var mı? Merhaba. Kimse var mı? Korkuyor musun? Korkma. Pek bir tekinsiz duruyor ama. Ne olacak? Gel. Bakalım bakalım. Ooo. Oh. İyiyim iyiyim. İyiyim. Gel bakalım böyle. Gel. Kaçma tamam mı? Sakın kaçma. Merhaba. <laughs> misafiri Ama şimdi nerede? Emir! Ben geldim! Emir! Neredesin ya? Derileri odun kesiyor galiba. Buldum buldum. Emir abini buldum. işin var? Beni nasıl buldun? Sen nereye gidersen git, ben seni bulurum ki. Sen, sen komadan yeni çıktın. Seni dinlenmen lazım. İyiyim ben, iyiyim. Çok iyiyim. İyileştim. Sen beni merak etme. Ben seni merak ettim. Seni çok bekledim. Neredesin sen? Niye yoksun? Niye buradasın? Ne işin var burada? Yalnız kalmak istiyorum, o yüzden geldim. Niye yalnız kalmak istiyorsun? Ne oldu, ne sıktı senin canını? Babanla mı ilgili? Hadi anlat bana. Ne oldu? Efsun. Zahmet etmişsin, bunca yolu gelmişsin. Ama ben senin hemen dönmeni istiyorum şu an. Tamam mı? Kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. O yüzden hava kararmadan dön. Bir dakika bir dakika. Anlamadım sen niye gitmemi istiyorsun? Niye yalnız kalmak istiyormuşsun? Emir bak bana bir şey anlatmadan şuradan şuraya gitmem he. Söyleyeyim sana. Anlat hadi ne oldu? Efsun bak ben sana bir açıklama yapmak zorunda değilim tamam mı? Hı. Dediğim gibi. Kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. Sen de hava kararmadan gitmiyordun. Emir, Allah Allah bir konuşabilir miyiz lütfen? Emir, Emir lütfen bir beklesene ya. Emir, Emir beni bir dinler misin? Emir ben o kadar yoldan geldim, eşeğin üstünde kaç saat yol teptim ne demek konuşacak bir şeyimiz yok. Emir sana diyorum, komadayken bana söylediklerini duydum. Duydum Emir. Her şeyi duydum. Efsun sen bir doktorsun değil mi? Bir doktor olarak komadaki bir insanın bilincinin kapalı olacağını biliyorsun. Bunu duyamazsın. Benimle oyun oynama. Seni duydum diyorum. O zaman beni şimdi de duy tamam mı? Az kalsın benim yüzümden ölüyordun sen tamam mı? Benden uzak dur. Benden sana ancak zarar gelir. Uf, Emir ne alakası var? Lütfen konuşabilir miyiz? Emir bak şimdi. Kapıyı mı kilitledin? Emir kapıyı mı kilitledin? Aç şu kapıyı. Açar mısın şunu lütfen? Emir bak kırarım kapıyı aç. Açar mısın kapıyı? Şu kapıyı, şu kapıyı aç. Aa Emir ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne demek bu şimdi? Demir. Ben sana soracağım. Ben sana soracağım. Açma. Şimdi turuncu mu, kırmızı mı? Turuncu mu, kırmızı mı? Turuncu mu, kırmızı mı? Bilmem hep kırmızıyı kesiyorlar. Neyse ya. Ya Allah! <laughs> <laughs> Hadi bakalım Emir Demirhan. Elektriksiz ne kadar yaşayacaksın içeride? Sen elektriğimi mi kestin? Ha, kestim. Borcun varmış, ödememişsin. Ben de kestim. <laughs> Hadi bakalım Emir. Yaşasan içeride ya da istersen gel açık havada, güneşte burada konuşalım. ha? Hadi aç kapıyı. Rezilgen başı. Anlamam ben. Yürü gel. Ben buralara kadar geleceğim. Sen kendini içeri kapatacaksın öyle mi? Hadi bakalım. Kapat. Suyu mu kestin sen? Ha kestim. Ya delirdin mi? Niye kesiyorsun? Evet, evet delirdim. Beni sen delirttin. Elektriğin yok, suyun yok. E, ne yapacaksın içeride? Hadi bakalım görelim ne yapacaksın. Asıl sen ne yapacaksın bakalım dışarıda? Yağmur geliyor. Islanıyorsun Sen gel Efsun gel dedim Sen gel Emin gelmiyorum Ya bak hastaneden yeni çıktın hasta olacaksın e, Ne oldu bir daha bir düşünmeye mi başladın sağ ol Efsun gelir misin buraya Konuşacak mısın benimle Hayır Gelmiyorum Niye bana böyle davranıyorsun niye kötü davranıyorsun bana Ne yaptım ben sana Ne yaptım ben Ben bunları hak edecek ne yaptım Hiçbir şey yapmadı tamam mı Yalnız kalmak istiyorum ve kimseyi görmek demiyorum <laughs> Beni de mi Senin diğerlerinden farkın mı Efsun Konuşacak bir şey yok diyorum. Niye zorluyorsun? Hayatımı sıfırladım ve geride dönmüyorum. Ne demek geri dönmüyorum ya? Niye geri dönmüyorsun? İstanbul'a, kliniğe, cerrahlığa geri dönmüyorum demek. Neden? Neden? Ne oldu? Ben anlayamıyorum Emir. Ne oldu? Efsun, zorlama beni artık tamam mı? Israr etme. Kırıyorsun beni. Kalbimi kırıyorsun. Beni izliyorsun, canımı acıtıyorsun. Yapma. Gerçek Emir'i görmüş oldun işte. Ben hep böyleydim tamam mı? Şimdi içeri gir. Yağmuru bitene kadar dinlen sonra da git. Hadi. Emir. Gerçekten içinden gelerek mi söylüyorsun bunları? Ha? Gerçekten beni istemiyor musun? İstemiyorum Efsun. Hadi gir ıslanıyorsun. Sen de mi bırakıyorsun beni? Ha? Sen de mi bırakıyorsun beni? Bırak. Git. Efsun. Efsun yağmur yağıyor gel buraya. Senden olabildiğince uzağa gidiyorum. Efsun hasta olacaksın. Bin -Nur, kardeşim. Biliyorum sen mesajımı görmeyeceksin ama. Çok yalnız hissediyorum. Emri beni kovdu. İstemedi beni. Ben de yürüyerek sana ulaşmaya çalışıyorum. Çünkü eşeği almadım. Eşek orada kaldı. Sanırım ormanda kayboldum Binnur. Seni çok seviyorum kardeşim. Seni çok seviyorum. Allah da bana akıl fikir versin. Bir daha benden kaçan bir adım peşinden gidersem... Neyse. Kim var orada? Ah, ah. Oh. Ne o? Fazla uzağa gidememişsin. Ne işin var senin burada ya? Niye geldin sen? Seni kurtarmaya geldim. Ee, düşeceğimi hissettin herhalde. Sağ ol. Efsun, bak kızgınsın, kırgınsın biliyorum. Hadi saçmalama. Hadi gel karavana dönelim. Ben mi saçmalıyorum Emir? Saçmalayan ben miyim? Herkesi, her şeyi, işini, gücünü bırakıp dağın başına kaçan sensin. Ben mi saçmalıyorum burada? Efsun buradan çıkınca konuşsak olmuyor mu? ben kalktım. İstanbullardan o kadar yol geldim. Sen ne yaptın? Ne yaptın? Beni görür görmez defol dedin. Kovdun beni ya. Kovdun, istemedin beni. Sen beni nasıl istemedin? Ben de seni şimdi istemiyorum. Hadi bakalım defol. Defol git. Efsun, hadi gel. Karavana gidelim öyle temizleyelim sana. Temiz kıyafet vereceğim. İstemiyorum. Nasıl temizleyeceksin beni? Nasıl temizleyeceksin? Suyun mu var senin? Suyunu kestim ya. İyi yaptın. iyi yaptın. Sana yağmurda gitme dedim değil mi? Ah bak inadın başına ne işler getirdi. Senin suçun. Senin suçun. Mağara adamı. Mağara adamısın sen. Yok umurunda değilmişim de. Umurunda değilsem. Niye peşimden geldin? Ha, söyle bana niye peşimden geldin? Evsun bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Bırak kalk, beni. Seni temizleyecek güzel bir yer bulayım. Bırak o, beni ya. Bırak istemiyorum. Hadi kalk. Of. Of. Kalk kalk kalk. Ay, aha, Ayağım. Gel. Ay, ayağım acıdı. Ver şunu da. Dur. Ah. Ah. Şımbela's. Al işte sana banyo. Tertemiz demiş su. Emir! Emir bizim buraya girmemiz lazım. Buraya girmemiz lazım bizim. Rüyanda gördüm ben burayı. Rüyanda mı gördün? Rüyamda burada bir şeyler oluyordu. Ne oluyordu? Bir şeyler işte. Hadi gel. Hadi gel girelim. Emir! Emir gel çok güzel. Gel. Mehmet. Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Ne gibi? Böyle. İçinde tuttuğun. Güzel bir şey. Ne? Yok. Ha. hepsin bak. Sen öleceksin diye çok korktum. Ya benim bölümü atlamam var bak çok yanlış bir şeydi yapmaman gibi. Ay yok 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 öyle bir şey demiyorum ya. Daha böyle. itiraf İtiraf gibi bir şey. Güzel, tatlı bir şey. Ha? İtiraf edeceğim bir şey yok mu bana Emir? Yok. Nasıl yok ya? ya böyle olmuyordu çünkü. Kıyafetlerimiz farklı o yüzden mi acaba? Sabah erken saatte ondan da olabilir. Ama böyle değildi. Ya Efsun ne diyorsun sen? Anlamıyorum. Bir şey diyor musun demiyorum. Demiyorum Efsun ne diyeyim Allah aşkına anlamadım ki seni. Deme diyorsun. tamam deme. deme. Bakayım temizlenmişsin hadi çıkalım artık. Çıkalım çıkalım evet. Niye girdik ki zaten niye girdik? Islandın bu elime kadar. Sen istedin yani. Ondan Niye girdim, girdim ki ben senden? Sen istedin. Niye girdik? Sen istedin. Ayağın da düzeldi galiba. Güzeldi evet. Görüyorum. Efsun. Sen içeriden benim kıyafetlerimden giy. Ben de çay için dereden su alıp geleceğim. Ateşte yakarım sınırsın? Bu arada akşam olmadan gideceğim Emir. Anladık gideceğim merak etme. Geliyorum ben. Beni Nur, beni çok merak ediyorsun biliyorum. Hala telefonum çekmiyor. Seninle konuşmaya çok ihtiyacım var. Emir benden nefret ediyor gibi davranıyor ama beni seviyor biliyorum ben. Onu konuşturmak için birazcık daha kalacağım. Beni merak etme olur mu? Seni seviyorum kardeşim. Hadi git. Hadi git. Sen git ki Emir beni gönderemesin. Ben burada kalabileyim tamam mı? Hadi. Hadi bakalım. Hadi benim için git. Hadi aşk için git. Hadi git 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 git. Hadi yürü. Hadi yürü kış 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 kış. Hadi kış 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 kış. Kış. Benim için git. Aha vallahi gitti. Aha vallahi gitti. Eşeğe bak ya. Eşek laftan anlıyor, emir anlamıyor. Güle güle. Nerede bu eşek ya? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.